Hepinize selam gençler. Resident Evil 7 Biohazard'ın 2. bölümüyle karşınızdayız ve şimdi kaldığımız bölümle devam ediyoruz. Hatırladınızsa en son dayı bizi kaçırmıştı. Ve şimdi şöyle bir sofradayız. <laughs> Kusacağım valla kusacağım ya.
Die Nase.
Bu ne? Manyak kolunu kesti. Anasını.
Muss was essen. Er muss sein Abendessen haben.
Ya biz nasıl bir yerdeyiz ya? Buna bak, bağırsak falan.
Los jetzt.
<laughs>
Komm schon, komm schon. Halt, verdammte Maul, Margaret! Raus jetzt, verdammt!
Bu nasıl manyak bir şey ya? Buna bak, hala gülüyor.
Das sollte ein ganz besonderes Festmahl sein.
Ya bu nasıl bir şey anlamadım ben. Dayı en son bizi kaçırmıştı. Şimdi ağzımıza sokma. Ne yaptı çit, ne yaptı lan bu?
Komm schon.
Lan
Verdammt nochmal!
ne yapıyor anlamadım ben. Neyi şey yaptı o?
Verdammt! Schweine!
Ya şuna bak, hala kolunu kopardı. Hiçbir şey olmamış gibi gidiyor ya. Sinirim bozuldu. Allah'ım Allah'ım Allah'ım, bu nasıl bir şey, biz neredeyiz ya? Bu kim? Allah! Ya ayıldı. O ölmeyipmiş bu. Şimdi ne yapalım ki biz, anlamadım ben. Aha düştük. Ama sandalyeden düştüm. Sıçtık resmen. Şimdi nereye gideceğim ki ben, ne bileyim. Hay Allah'ım ya, kalbim duracak resmen. Bir dakika, önce bir bıçak falan alalım. Buzdolabında ne var? Bu ne? Ya bu nasıl bir oyun? Allah aşkına ya, bu nasıl bir şey anlamadım ben. Bak teyze, sakın dirilme. Sonra fena bozuşuruz resmen ha. Sinirlerim bozuldu benim burada. Of Allah, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Hayda, bir şey bulmalıyız orayı kesmek için ama dayıdan korkuyorum resmen. Psikopat. Manyak lan, manyak, manyak. Yemin ederim manyak bir aile. Şimdi teyze oradan bir çıkıp bana kafa atarsa var ya, ne güzel olur. Anasını. Anasını ne kadar büyük ev bura. Hay Allah'ım ya. Oh my god dayı.
Oy ana dayı. Lan bu manyak dayının oğlu falan var ya. Bunlardan korkuyorum ben resmen. Ya ben nereye gidiyorum? Hay ağzınıza sıçayım sizin ya. Burada ne var? Hay Allah. Abi dayı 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 gelir. Anasını ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Bilmiyorum ki. Dayı bak Allah aşkına bir şey yapma lütfen. Of Allah'ım ya. Ha nete açacağım ki ben orayı anlamıyorum. Hay Allah aşkına ya, anahtar bul. Allah! Anahtar bulmalıyım ama. Aha bir şey buldum. Anahtar. Büyük ihtimalle.
Komm raus, komm raus, wo auch immer du bist.
Bak şimdi bir şey olacak. Bak yemin ederim bir şey. Allah!
Du könntest dich vor den Essen davonschleichen.
Ay dayı! Kaç da! Kaç tane! Aa sinirlendim.
Hab keine Angst.
Dayı ağzına sıçayım dayı. Ağzına sıçayım ağzına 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 ağzına. Ağzına öt. Siktir. Ay. Siktir be. Ay sikeyim.
Es ist vorbei, Junge.
Allah Allah'ım.
Hast du mich vermisst? <laughs>
Allah'ım. Allah'ım.
Verdammter Mist. Wie soll ich das ersetzen?
Tamam dayı vurma. Allah aşkına vurma. Ne var?
Ich bin ein alter Mann, Junge. Du kannst es nicht mit einem alten Mann aufnehmen.
Abo kolumuzu kırdı. Aa.
Oha, boynumuzu da kırdı. Allah mesut etsin.
Ich weiß wirklich nicht, was Sie in mir gesehen
Bir söz de demiyorum daima. Yemin ederim bir söz demiyorum. Ya bana ne bu gazetelerden filan. Bana anahtar lazım arkadaş. Aa, mermi. Bir dakika, silah bulmalıyım. Silahım nerede? Silahım yok. Güzel. Güzel. Sandalyelerine de oynayabiliyoruz. Müthişmiş. Şimdi bir dakika. Ya bu nasıl psikopat bir şey ya. Anlamadım, sinirlerim bozuldu resmen. Hay Allah'ım ya. Onun arabası var. Aa, teyze yoktu. Teyzeciğim. Teyzeciğim neredesin? Teyze, ağlayacağım. Arkadaşlar heyecandan başıma ağrı girdi. Day!
Ich wurde öfter von...
Day!
Oh, ich habe mir solche Sorgen um dich gemacht.
Dur! Çarptı. Allah'ım. Ah! Kaç tane? Bak yemin ederim çıktı. Oğlum duvardan çıktı. Yuh amına koydum, duvardan çıktı.
Verschwendest deine Zeit.
O siktir. Anasını avradını nətər çıxdı o divardan? Dayı sağ olun, mənə də yol açın, öpürəm. Bir dəqiqə. At. Sıçtım. Baba baba baba. Anahtar açmır. Qəşəng. Anahtar açmır, qorxuram, çox qorxuram özü. Çox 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 mən hara gəlmişəm bilmirəm, heç bilmirəm. Burada bayaq ilişmişdim. Səhv eləmirəmsə, nəysə şəkillə məkillə mənə lazımdır. Burada nə var bilmirəm. Heç bilmək istəmirəm. Burada nə var? Bu nədir? Bu nədir? Şəkildir, qız şəkildir. Güzel, çok güzel. Daydaydan kaçmak için canımızı feda ediyorum. Allah sonumu hayır et.
Das macht echt Spaß.
Arkadaşlar gerçekten çok özür dilerim. Resmen küfür ediyorum ama gerçekten çok korkuyorum yani, ondandır. Hayda, kalbim şu an kötü oldu ya. Aba, kapı neredeydi unuttum. Bak yeminle unuttum. Kapı ne taraftaydı?
Ich komme.
Değil mi? Mənə çağırır da, məzələnmə sən can. <laughs> Ağlayacağım. Allah hakkı ağlayacağım. Day day. Bir dakika önce şöyle oturalım. Bir bayağı bir arkada gittim ben korkumdan.
Ya Allah. Ya hala da sesleniyor ya, şuna bak. Hay Allah'ım ya. Of. Ya dayı seni o bu hakikaten ya. Aa. Bir dakika bunlara. Aa bir dakika bir dakika. Dayı gelme, şuna bak. Bu resmen canlı bir kişinin fotoğrafı, yani karakteri oyunda. Allah'ım. İnşallah bu gerçek bir senaryo değildir yeminle. Şu kızın da yüzü çizilmiş. Ya ben şimdi şeyle yerine oturdu. Aa. Bir dakika bir dakika. Ya bir dakika dur. Şimdi bak şuranın önce bir anahtarı falan olmalı.
Dauert nicht mehr lang, dann find ich dich und leg dich um.
Aa açtık. Bir dakika. Şimdi bir dakika tuş aşağı. Aa. Abo şimdi bak. Şimdi ben de 2 saattir dolaşıyorum bir şey bulurum diye. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Öncelikle şuralarda bir şeyler olmalı. Boş gezmeyelim çünkü her şeye ihtiyacımız olabilir. Neyse. Şimdi aa bak şurada bir şey var. Bu ne? Paraymış. Ama herhalde lazım olur. Çünkü öylesine bir şey değil. Yanımıza aldıklarımıza bakın nasıl bakabiliriz? Tabu basıyormuşuz. Tamam. Kalp atışımız kaç bilmiyorum. Şu an şeyimiz de yok ya. Bizim hani o bant oluyor ya şey. Ya şu an ben ne konuştuğumu bilmiyorum yeminle. Videoda küfürden dolayı gerçekten özür dilerim. Kusura bakmayın. Abo, bir dakika oyunu kaydedelim. Nove sahraniye da yeni şeyi kaydettik. Kaydetsin, tamam kaydededik. Tamam güzel. Şimdi bir dakika. Şimdi biz ne tarafa gidiyoruz anlamıyorum. Bir şey anlamıyorum. Bir dakika. Şimdi öncelikle şuralar. Ya şu otlar bana neye lazım anlamadım ben. Ne ki o ot? Hayda. Bana bir şeyler oldu. Neden canım benim gidiyor anlamadım. Bir dakika bir dakika. Neden canım gidiyor? Aa, sanırım burada bir şey var. Yanlış şeyle yapmıyorsam. Bu ne? Bu ne ki? Tamam. Şimdi bir şey çıkmazsa. Hay ağzınıza. Hay Allah'ım ya.
Gut gemacht, Ethan.
So, stimmt's. Wer zum Teufel sind diese Leute?
Ya korkuyorum ya.
Hör zu, wenn du am Leben bleiben willst. Du musst aus dem Haus raus. Gleich gibt's einen Weg durch die Eingangshalle.
Şimdi bakın şuradan arkadan bir şey çıkıp bizi böyle dutup vurmasa ismim Ali değil.
Und das Teil an deinem Handgelenk ist ein Kodex. Verlier nicht. Er ist wichtig.
Bak kalp atışı bile hızlandı. Bak bak bak. O kapattı. Şimdi bak. Oh güzel, hiçbir şey yokmuş. Çok güzel. Aa burada aa bir dakika bir dakika. Burada başka bir şeyler de var. Ben kör müyüm neyim anlamadım. O bu ne, altın sandık mandık falan anlamadım bir şey. Bir dakika. Şimdi öncelikle şu ne, şunu alalım. Oğlum alsana. Aa şurada şey önemli bir şeyler var. Şu ne? Şunu da alalım. Şunu şunu alalım. Tamam aldık hepsini, güzel. Tamam bunun içinde başka bir şey yokmuş, tamam. Biz o zaman ne yapıyoruz? Yine başa dönüyoruz diyecektim, bir şey buldum sanırım. Bu çorap mı ne? Anlamadım ki. Kalk. Aa bir dakika. Öncelikle şuralarda bir şeyler olmalı galiba. Ya neden böyle bir şey yapıyoruz? Aşağı inip tezden yukarıdan kalktım. Herhalde bir şeyler yoktur diye. Allah'ım. O neydi? Ya bu nasıl bir şey anlamadım ben. Ya neden oradan girip o taraftan çıkıyorsun Allah aşkına ya? Hayda bak şimdi şurada bir şeyler yoksa ben adımı değişeyim. Bence şunu kullanmalıyız yoksa aa, bir dakika bu ne ki? Ya da şunu benim. <laughs> Kafayı yedim. Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Ses dışarıdan geliyor yoksa anlamadım ben. Allah'ım sandalyeye çarp.
Hey, hier drüben!
Oo! Ay siktir.
Machen Sie auf!
Polis mi bu?
Hey, Sie müssen mir helfen.
Ganz ruhig, zurück. Also, Sir, wohnen Sie hier? Ich meine, ist das Ihr Grundstück?
Was? Ich? Nein, nein!
Okay, uns haben kürzlich mehrere Anrufe über vermisste Personen erreicht.
Yardım istiyoruz.
Sie verstehen nicht. Ich muss hier raus.
Bildiğim kadarıyla mantık olarak.
Beruhigen Sie sich.
Bize ne söylüyor bu anlamıyorum.
Sie hören mir nicht zu. In diesem Haus gibt's Irre, die mich umlegen wollen, verdammt!
Sen beni.
Tja, na gut, ich sage Ihnen Folgendes. Sie scheinen sie auch nicht gerade alle beisammen zu haben, okay?
Machen Sie Witze?
Also, wie gesagt, es wurden mehrere Personen vermisst.
Ama şimdi arkadan bir şey çıkmasa.
Und ich kann nicht ausschließen, dass ein Außenstehender wie Sie daran beteiligt ist.
Okay.
Bir dakika ya ben şimdi
Ich sag Ihnen, was Sie wollen.
Okay, das klingt schon besser.
şey oldum. Bu bizim kolumuzu kesmemiş miydi kız?
Treffen wir uns in der Garage.
Şimdi kolumuz nasıl yeniden oldu anlamadım ki ben.
Hey, halt! Geben Sie mir Ihre Pistole.
<laughs> Sie haben wohl den Verstand verloren.
Schauen Sie. Officer.
Hey, Deputy.
Genau. Deputy. Wollen Sie meinen Namen in den Todesanzeigen lesen? Oder wollen Sie ein Held sein und mein Leben retten? Ein verdammtes Taschenmesser?
Hier.
Telefon mu o?
Nehmen Sie es.
Yoksa bıçak mı?
Mehr kriegen Sie nicht. Los, jetzt. Garage. Sofort.
Ya bu ne anlamadım ki. Bizi neden çıkarmıyorsun?
Was soll ich mit einem Messer?
Aa, bıçak verdim. Bizi neden dışarı çıkarmıyorsun? Manyak. Allah'ın manyağı. Polis de bir manyak be. Bu ne ki? Garaj. Aa, bir dakika. Aa şey bildim. Aa buradan. Aha kestik. Güzel. Açalım ve basalım. Allah hayırlı etsin sonumuzu. Garajı açtık. Allah'ım sen bizi koru. Ya Rabbim bu kim?
Hey, wir müssen hier raus, verdammt!
Zuerst erzählen Sie mir, was Sie hier draußen so spät alleine machen.
Ich. Was ist mit Ihnen?
Heminki polis.
Das ist mein Job. Machen Sie Ihren Job und antworten. Antworten Sie endlich.
Sie würden mir nicht glauben, wenn ich es Ihnen erzähle.
Ach ja?
Aha garaj kapandı.
Hey, das Tor auf! Das Tor aufmachen!
Stopp!
Was machen
Stopp!
Oh my god.
Sie da?
Of. Manyak. Oğlum bir çevirdi kafasını. Hadi siktir dayı. Ay Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım bizim <laughs> boğazım ağrıdı.
Scheiße, ich werde jeden einzelnen von euch um...
Yeminle boğazım ağrıdı ya. Siktir. Lan. Tokuş bala, tokuş tokuş tokuş. Ha arkadaşlar ağlayacağım ya. Resmen ağlayacağım. Yemin ederim ağlayacağım ya. Dayı. Day day. Ay Allah'ım ya Rabbim, neydi günahım ya Rabbim benim. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Hay ha sıçtık. Vallahi sıçtık, billahi sıçtık. Allah. Sıçtık arkadaşlar, yemin ederim size sıçtık resmen. Çünkü param diyorum, kafayı yedim. Çünkü şeyimiz yokmuş, neyimiz yokmuş. Ben şimdi öğrendim. Bıçakla dayımızı keselim diyorum ama dayı da kesilmiyor. Neden bilmiyorum.
Isabella.
Bak şimdi cücüğü kırmazlar ya da bizi oha dışarı çıkardı. Kafam ağrıyor ya. Nasıl? Dayıda nasıl bir güç varmış?
Fang besser an zu laufen, Junge.
Arabayı parçaladı. Allah üzerimize sürüyor. Ne yapıyorsun dayı?
Ja!
Dayı manyak be. <laughs> Arkadaşlar işte Allah'ım. Dayı bizi ezdi. Ezdi, çiğnedi. Oğlum bu neden hızlı koşmuyorsun sen? Ha. Bir dakika, silah kullanmayıp şu arabanın lastiklerini patlatırsam bence mantıklı
Hey, wir müssen hier raus, verdammt.
Erst erzählen Sie mir, was Sie hier draußen so spät alleine machen.
bir şey.
Ich. Was ist mit Ihnen?
Das ist mein Job. Machen Sie Ihren Job und antworten. Antworten Sie endlich.
Sie würden mir nicht glauben, wenn ich es Ihnen erzähle.
Ach ja? Hey, das Tor auf! Das Tor aufmachen! Was machen Sie da?
Allah aşkına bu nasıl bir şey ya? Şimdi bak, öncelikle lastikleri şöyle bir patlatalım.
Scheiße, ich werde jeden einzelnen von euch umbringen.
Oh my god dayı. Bak dayı, seninle yemin ederim bir işim yok benim. Hay senin ben. Hay Allah'ım ya Rabbim, ne oldu?
Ich zerquetsche dich wie einen Kind.
Şimdi şuna bak ya. Day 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 day. Hay senin ben. Ha, arabayı neden biniyorsun? Zaten garajın kapıları kapalı. Hay senin ben dayı.
Fang besser an zu laufen, Junge.
Oğlum dayıya bak. Oğlum lastikler boşken bile kullanıyor bu arabayı ya. Üf. Ay ben senin gibi Çin'i dayı. Hasbinallahı. Şimdi ben ne yaptım ki?
Oh, Junge, schau, was du angestellt hast.
Oh my god dayı, üzerime gelme, yemin ederim seni yakarım dayı.
Scheißkerl.
Dayı zaten yanıyorsun.
Das ist nicht vorbei, weißt du?
<laughs> Ulan.
Aha, araba patladı. Dayı da gitti. Allah sonumuzu hayır etsin. İnşallah dayı burada yanıp kül olup ölür. Al şu sopayı, al. Sopamı ne? Of ya, ben şimdi nereden çıkacağım ki anlamadım bir şey. Ah, şuradan çıkıyoruz herhalde. Çık da. Çıkamıyorum. Vallahi çıkamıyorum. Bir dakika lan, ben nereden gideceğim? Hayda. Büyük ihtimalle buradan kalkıyoruz diye düşündüm.
Hab ich deine Aufmerksamkeit?
Ve yine ölmedi. Evet, doğru doğru.
Du wirst gleich was Wunderbares sehen. Scheiße!
Manyak be, Allah'ın psikopatı. <laughs> Allah'ın manyağı. Ha, bu arada şey var. Söylemek istemiyorum ama. Ne oldu ki? Tamam, 300'ü aldık. Ne olsun? Bir dakika, silahımız boş. Şunu şöyle bir kenara çekelim. Başıma ağrı girdi ya resmen. Başım ağrıdı. Heyecandan başıma ağrı girdi resmen. Korkudan da mı, heyecandan mı? Bir şey anlamadım ki ben. Bak yine eve girdi. Of. Of ya, tüylerim diken diken oldu. Bak arkadaş, şurayı nasıl açacağım bilmiyorum. Ha, şuna mı? Aa, şu öküz kafasıyla. Açtık mı şimdi biz? Aman Allah'ım, aman Allah'ım, bu ne? Oğlum bu nasıl malikane? Üf ya. Şuna bak Allah aşkına, şunun büyüklüğüne bak. Bu ne kadar büyük bir şey. Şu silah. Aa. Aman Allah'ım, kapı kapandı. Neden? Bir dakika, kapı neden kapandı? Zakreto, obo. Ha, dalga geçiyoruz yeminle. Allah Allah. Bir dakika, şunun eline silahtan mı oldu? Anlamadım ki bir şey. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? Hayda, şurada kaldık. He, yeminle şurada kaldık ya. Bir dakika ya, bunun kucağına bir şey mi verelim? <laughs> Bir dakika ya. Şimdi gülüyorum da birazdan kötü olacağım. Bu ne ki? Tamam. Tamam, silahını verelim sana. O zaman kapı kapanacak mı? Maalesef.
Aa, kapı açıldı. Şimdi bir dakika, değil mi? O silahı almamalıymışız. Hani oraya girmek yok. Şimdi bak. Bir dakika, şurada ne var ki? Ha? Anlamadım ki bir şey ya. Oğlum bu kartalın... Hayda, bir dakika. Şurada bir şey yapmalıyım ama ne? O ne? O ne? Dönüyor, dönüyor. O ne dönüyor? Ne dönüyor? Arkadaş bir şey dönüyor ama Allah sonumuzu hayır etsin. Bir dakika, şu bulduğumuz paralardan ne yapacağız anlamadım ben. Şunlardan bir şey mi yapacağız? Anlamadım ki bir şey. Bu ne? Bunun üzerinde ne var ki arkadaş ya? Bir dakika, bir dakika. Hay Allah, telefon da çalmaya vakit buldu ya. Üf. Ya bu telefondan korkuyorum ben artık.
Hat mein Daddy es dir schwer gemacht?
Das ist dein Vater?
Das war er mal.
Es tut mir leid, aber er ist jetzt tot.
Du bekommst es vielleicht sogar hin.
Was? Was hinbekommen?
Du musst was für mich tun, aber ich kann es jetzt nicht erklären. Du brauchst vielleicht irgendwelche Schlüssel, aber du musst einen Weg aus dem Haus finden.
Okay.
Ich melde mich wieder.
Evet arkadaşlar, bugünlük bölümün sonuna geldik. Videonu beğendiyse beğenmeyi ve aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi ise gelen bölümde görüşürüz. Sağ olun dostlar.